Arkadaşlar bugün Süper Ayıcık'ta çöle gideceğim. Evet, çöle gideceğiz şimdi. Ben niye sesini kapattım? Video yapıyorum diye. Yok, bir şey olmaz. Neyse tamam. Arkadaşlar ya. on altı tane ayı kurtardım. Şu iki tane daha ayı kurtarırsam şuraya atacağım ya. Vallahi yardımcı olur musunuz? Yani ayıları buluyorum da şey bulamıyorum. Ve arkadaşlar burada bir tane gizem olarak şunu diyeyim. Bak burada küçük, burada bakın burada küçük bir tane yumurta var. Hı. E şimdi bir tane altın kutu açacağım. Sonra devam edeceğim oyuna. Yani oyuna sonra başlayacağım. Hı, boltu kafası. <coughs> Bak arkadaşlar bunun kut, bu, bu kutular var ya, bundan açtım arkadaşlar. Şu kahverengi olan var ya, şu onlu değil birliden açtım. Şu ikinci ya. Ya oğlum bu ne ya? Ha, üçüncü levelmiş, tamam. En azından üçüncü level. O zaman üçüncü level yapayım. Tekrar ikinci level. Ha, üç. Arkadaşlar buna devam edeyim mi? <laughs> Arkadaşlar çöle git, gittiğim için da bununla devam edeceğim. Tabii. Tac mı yoksa bunu? Bence taç. Taç daha, daha çok. Oğlum nerede lan geçmiş? Elhamdülillah. Hey. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edeceğim. Şöyle gidiyoruz şimdi. Emran. Geliyor mu Süper Ayıcığa? Ee, şimdi arkadaşlar biraz beklememiz gerek. Şimdi Emoç oyuna girdiğinde arkadaşım. Ben de burada biraz turlayayım. Şimdi burada bir şeyler. Lan oğlum noob muyum? Piu.
Geldim.
Koca eve mi gitsek acaba? Yok ya. Evet böyle işte gerçek normal.
Evet. Benimki böyleydi.
Aa,
Zıpladım.
Hayır oraya değil, oraya değil.
Çok yavaş gitti ama.
Durun arkadaşlar, böyle duracağım. Emoçu götüreceğim. Neymiş? elli altı üç yüz altmış. <clears throat>
Beş, beş, elli.
Ya beş altı üç üç altı üç üç altı üç. Gel Emoç.
Abi buradan gelsene.
Gel hadi gel. Heh. Hadi buna bas. Tamam. Arkadaşlar ben hazırım. Emoç da hazır. Bu yanımdaki Emoç işte, yani kardeşim. Yine kardeşimle çekeceğiz. Biu, macera başladı.
Evet.
Neyse hadi çöle gidelim. Çöle gidelim. Hani Emrah'ın geçenlerde gemiye bindiğimiz yer var ya.
Evet. Ben orayı biliyorum ya.
Oraya gidiyoruz. Geldi mi? <clears throat>
Geldim. Geldim. Yam yam. Baba uçuyor şu an. Onlara geldik.
Ay vallahi reklam gel. Neyse Emoç'a gelmedi.
Ben seni bekliyorum.
Neredeydi? Ha burada. Buna basacağım. Heh gel hadi. Arkama bin lan. Oğlum burada da bütün ayılar yok yok. Buraya gel. Nasıl çıkacağız?
Seni...
Arkadaşlar buradan çıkış yok. <laughs>
Abi.
Gel gel.
Abi beni bekle.
Dur burada bir şey var. Ha eve gidemiyoruz, tamam. Emoç gel. Eyvah burada zıplama var.
Abi. Ben de
Aa burada zıplama var. Nano nano.
Abi sen sen. Abi gelme.
Böyle zıplıyoruz. Neyse tamam.
Hı.
Çok iyi. Ay. Ee burada bir şeyler var.
Abi anahtarı.
Lan, lan ne?
Abi anahtarı al.
Lan Emoç yeşilliğe gitmiş o. Önce yardıma gitmem gerek.
Olamaz. Olamaz. Kaçaklar önce.
Lan timsahlar yiyecek. Lan timsahlar yiyecek.
Abi koş. Abi ben anahtar aldım.
Ananı. Ay yandık ya.
Abi.
Oha oğlum bu üç canlı olmuş lan. Benim bile bir canım kaldı. Aha gel. Tamam.
Abi.
Aha orada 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 orada. Ay. Aha.
Açtım.
Emirhan. Emirhan gel. Bak bak gel ne yapacağım.
Abi şu. Şimdi bak bak.
Tamam.
Ben ne yaptım?
Hadi gel. Gel. Hadi gidiyoruz arkama bir. Gel. B'ye bas.
Evet.
Ha gel. Bismillah Allah.
Hani gemiyi gördüm. Gemi.
Gemiye binmeyeceğiz.
Olmuyor.
Lan.
Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Lan. Lan. Lan kö çö çölden çıkış yok.
Şey.
Neyse arkadaşlar çölden çıkacağız. Başka bir yerlerde gezelim. Ay koyma saklanmak. Şaka lan. Ama saklanmak. Emre arabadayım.
Ne?
Arabadayım.
Abi.
Lan.
Orada gidiyor.
Gel.
Abi. Ne oldu? Ha.
Evet.
Nereye?
Ayı köyüne.
Ne, neden?
Niye söyleme Emre burası çok sıkıcı. Onlar nasıl? Ha, lan reklamı geç geç geç.
Evet lan.
Beyin var çünkü.
Evet.
Gel.
Ana.
Aa, kahve açsın kilidini aç. Gel gel.
Abi.
Yani ben yokken de tek başına oynayabilirsin. Hadi.
Abi.
Gel gel. Gel Backrooms'a gidelim.
Yok lan.
Şaka.
Abi.
Hı. Lan gelsene. Vay moçlarım. Hadi genç. Emre sen ben bununla zıplayayım sen diğerine. Gel gel nasıl zıplayacağım nasıl? Bak. İki tane böyle yapacağım. Aha kendisi zıplıyor. Böyle zıplayalım arkadaşlar. Evet sen zıpla orada ben şey değil.
Ay ben.
Hacı yok şahit. Bu sefer yine kırmızı yapmıyoruz.
Yes. Papa Papa P. Gel Emoç takip et beni. Buralara. Bak gel. Anam. Gel la. Bu, burada ne oluyor? Ha top. Hadi lan. Oh ne gitti. Lan denize mi?
Tamam.
Valla denize gel. Bak oğlum döverim seni gel.
Ben de var.
Gelmezsen seni döverim. Aşağıya mı düştün? Neyse ben ben Backrooms'a gidiyorum.
Nerede? Neredesin? Ben orada. Abi.
Oğlum bu ne?
Abi sen gitme.
Bir deneyeceğim oğlum.
Abi.
Ana!
Abi ben gidiyorum hadi. Şuraya. Bak. Gel. Koca eve.
Öf arkadaşlar ya bir videomuzun daha sonuna gel.
Abi ben koca eve giriyorum.
<sighs> Ne?
Koca eve.
Koca ev mi?
Evet.
Çocuk dalış ne la?
Bak buraya gidiyorum.
Pepe.
Bak buraya gidiyorum.
Ha, koca. Oğlum ben de kocayım. Koca evmiş.
Gel.
Gidek mi?
Tamam. Gel. Gel.
Gitmeyek. Gitmeyek.
Ne diyor?
Gitmeyek.
Aa, no, o, sen bana sordun işte.
Yok oğlum. Emre hadi videoyu bitiriyoruz. Hadi Emre gel. Hadi el salla kamera.
Hadi. Hı?
Kamerayı el salla.
Görüşürüz arkadaşlar.
La öyle değil. Gel. Oğlum yanıma gelsene, yanıma gel. Yanıma gel. Tam dibime. Tamam şimdi ben bay bay. Bay bay. Moça da dediriyor. Dur oğlum tam kameraya.
Elime koy.
Onun sesleri aynı var. Neyse arkadaşlar Emoş da bay bay diyecek. Bay bay. Emirhan'la yaptığına göre hadi bay bay diyelim. Ay bizimki uyuyor. Vallahi hadi biraz uyuyor. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu bizim kafamıza.
<laughs>